Türk-Yunan ilişkileri, Batı Trakya, Ege Adaları, Kıbrıs ve kıta sahanlığı meseleleri olmak üzere dört ana sorun çerçevesinde ele alınır. Anadolu Yarımadası'nın batısında yer alan Ege Denizi, aynı zamanda Avrupa, Asya ve Afrika kıtalarının birbirine yaklaştığı yer olan Akdeniz'in bir kolunu oluşturmaktadır. bin dokuz yüz yetmişlerin ikinci yarısında Türk dış politikasının en önemli konularından biri Yunanistan ile yaşanan Ege sorunu olmuştur. Bu durumun ortaya çıkmasında her iki ülkede yaşanan gelişmelerin dış politikaya yansıması etkili olmuştur. Yunanistan, Türkiye ile ilişkilerinde Ankara'daki siyasal boşluktan ve A B D ambargosunun yarattığı durumdan yararlanmış, Ankara ile ilişkilerin temel stratejisi Ege üzerine oturtmuştur. Kıta sahanlığı, Fır hattı ve Yunan adalarının silahlandırılması Ege Denizi'nde yaşanan Türk-Yunan gerginliğinin temel sorunlarıdır. Kıta sahanlığı, deniz dibi sahilden itibaren açık denize doğru uzanırken muayyen bir derinliğe indikten sonra aniden keskin bir yamaç halini alarak büyük derinliklere ulaşmaktadır. Kıyı ülkenin kara sınırlarının denizin altında devam eden doğal uzantısı kıta sahanlığı olarak adlandırılır. Kıta sahanlığı, devletler hukukunda bir devletin açık denizler üzerinde haklarının hatta egemenliğinin tespitinde en önemli kıstastır. Türkiye ile Yunanistan arasındaki kıta sahanlığı Lozan'da üç mil, bin dokuz yüz otuz altıda altı mil olarak belirlenmiştir. Yunanistan karasularını on iki mile çıkartmak istemektedir. Bu Türkiye açısından kabul edilebilir bir durum değildir. Karasularının on iki mile çıkartılması Ege Denizi'ni Yunan Gölü haline getirecektir. Yunanistan bin dokuz yüz altmış birden itibaren Ege Denizi'nde petrol aramak isteyen şirketlere arama ruhsatı verdi. Sondajlara bin dokuz yüz altmış üçte başlandı. Yunanistan'ın önceleri Ege'nin batı ve kuzey kıyıları içinde verdiği bu arama ruhsatlarının alanı zamanla doğuya doğru kayma eğilimi gösterdi. Türkiye bu gelişme karşısında Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na Ege Denizi'nin ortasından geçen bir çizgiyi esas alarak yirmi yedi ruhsat verdi. Yunanistan yedi Şubat bin dokuz yüz yetmiş dörtte Türkiye'ye söz konusu ruhsatın kapladığı sahaların Yunan kıta sahanlığına girdiğini, bu nedenle arama ruhsatının geçersiz olduğunu bildiren bir nota verdi. Türkiye notaya verdiği cevapta Anadolu kıyılarından itibaren denizin altından batıya doğru uzanan toprakların Anadolu'nun tabi uzantısı olduğu, dolayısıyla Türk kıyılarına yakın adaların Türk kıta sahanlığı içinde bulunduğu, Yunan kıta sahanlığına girmediğini bildirdi. Kıta sahanlığı konusunda Türk-Yunan sorunu bu şekilde başlamış oldu. Yunanistan kıta sahanlığı konusundaki tezini bin dokuz yüz elli sekizde Cenevre'de imzalanmış Kıta Sahanlığı Konvansiyonu'na dayandırmaktaydı. Türkiye bu anlaşmayı imzalamadığını belirterek anlaşmazlığın milletler arası hukuk kurallarına göre müzakere ile çözülmesini istedi. bin dokuz yüz yetmiş beşte iki ülke başbakanları Demirel ve Karamanlis Brüksel'de bir araya geldi. İki başbakan meselenin Milletler Arası Adalet Divanı'na götürülmesi için anlaştı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılı başında Sismik birin Ege'ye açılması iki devleti karşı karşıya getirdi. Bu olaydan sonra Yunanistan ile Türkiye konuyu başkent Bern'de görüştü.
İki ülke arasında bin dokuz yüz yetmiş altıda Bern Deklarasyonu imzalandı. Bu deklarasyona göre müzakereler samimiyet ve iyi niyet çerçevesinde yürütülecekti. Görüşmeler tam bir gizlilik taşıyacaktı. Taraflar müzakereler süresince Ege'de kıta sahanlığı konusunda hiçbir faaliyette bulunmayacaklardı. Görüşmeleri engelleyecek ve birbirini küçük düşürecek bütün girişim ve tutumlardan kaçınılacaklardı. Türkiye ile Yunanistan arasındaki kıta sahanlığı meselesi günümüzde de devam etmektedir. Fır hattı sorunu. Türkiye-Yunan ilişkilerinde Ege Anlaşmazlığına bin dokuz yüz yetmiş dörtte dahil olan bir diğer konu ise Ege Denizi üzerindeki sivil havacılığın güvenli olarak yürütülmesini sağlayacak yükümlülüklerdi. bin dokuz yüz elli ikide İstanbul'da Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü tarafından düzenlenen toplantıda alınan kararla Ege'deki fır sorumluluğu Yunanistan'a verildi. Atina'nın fırı zamanla bir hava egemenliği olarak görmesi ve bir hudutmuş gibi göstermesi üzerine Türkiye bu hattın değiştirilmesi için Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü nezdinde girişimlerde bulundu. Fakat bir sonuç elde edemedi. Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmiş dörtte gerçekleştirdiği Barış Harekatı da fır hattı sorununda etkili oldu. Fır hattı, uluslararası uçuş güvenliğini sağlamak üzere oluşturulmuş uçuş haber alma bölgesidir. Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü, sivil ve askeri uçuşların güvenliğini sağlamak üzere bir takım uçuş bilgi bölgeleri oluşturmuş ve bu bölgelere giren uçakları bölgeden sorumlu olan merkeze bilgi vermekle yükümlü kılmıştır. Fır içerisinde uçuş güvenliğinin sağlanabilmesi için gerekli olan her türlü hava trafik kolaylığı, haberleşme olanakları ve meteorolojik hareketler konusunda uyarıcı bilgiler daha önce Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü tarafından belirlenmiş olan ülke tarafından sağlanır. Ege'deki durumun Türkiye'nin güvenliğini tehdit etmesi üzerine Türkiye yayınladığı notam ile Ege Denizi'ne kuzeyden güneye doğru bir çizgi çekerek hava ulaşım araçlarının askeri uçaklar da dahil olmak üzere bilgilendirme yapmasını istedi. Yunanistan da karşılık olarak Ege Denizi'ni hava sahasını yabancı, sivil ve askeri uçuşlara kapatarak bölgeyi tehlikeli bölge ilan etti. Konuya ilişkin görüşmelerde bin dokuz yüz seksen yılına kadar herhangi bir sonuç alınmazken bin dokuz yüz seksende Türkiye yedi yüz on dört sayılı notama son verdiğini açıkladı. Yunanistan da notamlarını geri çekti ve bölge hava trafiğine yeniden açıldı. Sizin bu konuyla ilgili düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Türkiye-Yunanistan sorunlarını anlattığım diğer videoyu ekranda tıklayarak izleyebilirsiniz. O videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.